Yine e, bir dosyadan açtım. Dün bana gönderilen, bugün henüz daha gelmedi. E, bugünkü birinci sayfa. E, bütün sayfaları ben buradan görebiliyorum. E, artı diğer, e, burada biraz iPad reklam yapıyormuşuz gibi oluyor ama e, diğer e, cihazlar var. Onları da kullandım ben e, iPhone'lardan önce. E, onlara göre çok daha pratik, işte okumak istediğim bölümü çok rahatlıkla benim görme zorluğuma bile cevap verecek biçimde büyütebiliyorum. E, okuyabiliyorum. Dönüp şu kısmı değiştirelim diyebiliyorum. Yani gazetenin bütün sayfalarını baskıya gitmeden önce nerede olursam olayım e, kontrol edip bir müdahalede bulunabiliyorum ki bir yayın yönetmeni için, daha doğrusu gazeteyle ilgilenen herhangi bir yönetici için en önemli. Ben bulunduğum konum itibariyle mecburum sürekli şeyi takip etmeye ama biraz zaman ayrılması gerekiyorsa e, ayrılmalı ama bizim şu anda böyle bir şansımız yok. Çünkü e, sürekli sizi bir şeyler itiyor. Yani şu, şu kadarını yapayım, gerisini artık yapmayayım veya ben ara vereyim demeniz çok zor. O kadar, o arada çok acil cevap vermeniz gereken bir mail gelmiş olabiliyor. Sayfayı kontrol etmeniz gerekiyor. Yani o tarafı biraz doğrusu istersen biraz med, e, bu cihazlara esir olmuşuz gibi e, görünüyor ama yapacak bir şey yok. Sonra işte demin bir şey unuttum, onu da söyleyeyim. Başka çok önemli, fonksiyonel bir şey. İşte bu malumunuz e, buna veri giriş yapılamıyor. Deniz biliyor bunu, onunla paylaşmıştım. Biz bir cihaz keşfettik, bulduk. Çoğu bilmiyor hala bunu. E, çok küçük bir e, aparat, şeyin e, S D kartların gireceği kadar bir aparat. S D kart, fotoğraf makinesindeki S D kart ona takıyorsunuz, onu da buraya takıyorsunuz. Bir anda orada çektiğiniz bütün fotoğraflar anında şeyde, e, iPad'de. Buraya aktarması demek, aktarmak demek, istediğine göndereceksiniz demek. Şeyde konuşurken, e, B M Genel Kurulu'nda Başbakan konuşurken çok pratik birisi değilim yazı yazma konusunda falan, on parmak bilen falan birisi değilim. Üstelik de bunlarda daha tek parmak yazıyorsunuz yani şey, klavye müsait olmadığı için. Ben başbakan konuşmaya başladı, orada fotoğrafını çektim salonda. Aktardım şeyi, hatta bizimkiler arkadaşlar fotoğrafını çektim otururken hepimizin. Aktardım buraya, buradan fotoğrafları gönderdim. Yazıyı yazdım, yorumumu yazdım yani yazıyı başbakan konuşmasını ajans gönderiyor. Ben kendi değerlendirmemi yazdım. Onu e, gönderdim. Başbakanla beraber salondan çıktık. Yani böyle bir çalışma biçimini başka şekilde yapmanız mümkün. Uzaktan daha önce ne kadar keskin, ne kadar radikal, ne kadar zor anlaşılır kişi gibi görünen kişilerle bile diyalogumuz olduğu zaman gördüm ki çok rahat anlaşılabiliyor. Bu şu demek değil, biriyle konuştuğunuz zaman yarından itibaren onun gazetesinin çizgisinin değişmesi veya benim çizgimin değişmesi anlamına gelmiyor. Ama birbirimizi anlama konusunda eskiler, eskilerki dönemlere göre çok daha farklı bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum. Ben Biraz da bizim kendi özelimiz belki iki binden sonra, iki bin birden sonra, o krizden sonra çok içine kapanık, çok e, rutin giden bir yayın e, dönemimiz vardı bizim. İşte bu son dönemde biraz daha ben şeyi açmaya çalıştım falan, bu ilişkileri tekrar geliştirme döneminde her tarafla, herkesle diyalog kurmaya çalıştım. Bu gayretlerim içerisinde hiçbir kişi veya kurumdan e, tarafından refüze olmadım. Yani e, hayalim, hayalim kırılmadı veya ya niye ben bunlarla şeye kalkıştım demedim. E, Türkiye şu anda böyle bir dönemde bence. Yani konuşmaktan çekinmememiz gerekiyor. İnsanlarla görüşmekten kaçınmamamız gerekiyor. Birbirimizi anlama noktasında o seksenlerden falan çok çok farklı bir yerdeyiz. Ee, şeyde de aslında yani birbirimizi anlamanın ötesinde e, hani herkes birbirini dinleyip de gene, gene kendi bildiğini mi yapıyor? Yok, aslında birbirimize yaklaşıyoruz aslında. Mesela burada örnek olarak şunu söyleyeyim. Ee, başkanım bunu bil, yani buna yakın, bunu bilmeyen birisi değil ama ben arkadaşlarla paylaşmak için söylüyorum. Aklınıza gelen şu anda kaç tane e, gazete varsa, hatta televizyonda e, dahil edebilirsiniz buna. Onların yayın yönetmenlerini düşünün, o gazeteleri, televizyonları düşünün, yayın çizgilerini düşünün. Birbirinden çok farklı içerikler, birbirinden farklı insanlar, e, kurumların kimliği var. O insanların kendi kaprisleri, kendi efendime söyleyeyim tarzları var vesaire falan. Ama biz değişik vesilelerle bir araya geldiğimiz zaman inanın öyle bir hava var ki e, tahmin edemezsiniz. Yani son geziden örnek vereyim size. E, Fatih Altaylı, e, Altaylı ile e, Hasan Karakaya şey köşelerinden baktığınız zaman e, e, gazete köşelerinden birbirlerine sövmekten bırakmadılar. Onlar okuduğu zaman zannedersiniz bunlar bir araya geldikleri zaman kesin kavga ederler yani birbirleriyle. En, en çok muhabbet olan ikisiydi şeyde, son e, Amerika'daki e, ekipte. Şunu söylemek istiyorum. E, uzaktan göründüğü gibi olmayabiliyor birçok şeyler. Konuşmaktan çekinmememiz gerekiyor. Birbirlerimiz, birbirimize, birbiri kendimizi anlatmaktan kaçınmamamız gerekiyor. E, çok, yani daha önceye göre çok çok şanssız bir noktada diye düşünüyorum. İnşallah soruya cevap olmuştur. Ee, buçuk dedi ama bir beş dakika daha var çünkü e, yirmi kala başlamıştık biz.
Helal olsun.
Yani, so, buyurun.
E, merhaba, Ersin Çelik ben.
Merhaba.
İnternet gazeteciliğinin gelişiminden bahsettiniz. otuz yıllık bir meslek geçmişiniz var ve artık tablette gazetenizi yönetiyorsunuz. Bu anlamda nasıl yatırımlar yapıyor Türkiye Gazetesi? İnternet sektörüyle ilgili ne tür çalışmalarınız var? Hangi boyutta? Çünkü internet sektörü çok birbirini tekrar eden bir olgu içerisinde. Sizin bakış açınız nedir ya da neler olabilir?
Çok teşekkür ederim. Ee, bu soru aynı zamanda kendimizi ifade açısından bize fırsat vermiş oldu. Şu andaki görüntü itibariyle çok çok iyi bir durumda değiliz, iyi görüntüde değiliz internet e, yayıncılığı bakımından. Neden? E, web sitemizi, e, tabii ki herkesin bizim de web sitemiz var ama benim düşündüğüm, e, benim arzu ettiğim noktada değil. Dürüst, açık yüreklilikle konuşmak gerekirse. Çünkü az önce bir şeyden bahsettim size. Şimdi ben gazetenin e, sözüm ona direksiyonunda kişi olarak işte e, bu cihazları kullanıyorum, e, işte teknolojiyi iyi kullanıyorum filan. Peşinden dedim ki ama bunun e, yöneticiden sonra diğer şeylerle yayılması lazım. Burada e, bir e, açmazımız vardı belli bir noktaya kadar. E, sadece sunum açısından e, internet sitesi olarak ve diğer e, alternatif yayınlar, e, sosyal yayınlar olarak. Aslında başka bir açıdan baktığımız zaman çok şanslı bir durumdayız. E, sizin sorduğunuz soru açısından. Çünkü internet medyasının da ayrıca bir değerlendirilmesi lazım. Ben sadece işin teknoloji kısmından bahsettim, içeriğinden bahsetmedim. Yoksa içeriğinden bahsedecek olursak, hani dedik ya gazete çok e, yakına ettiler, on sene sonra olmaz falan. Şu andaki e, arkadaşlarım, yani ben e, şey olarak söylemiyorum, genel anlamda söylüyorum. Şu andaki internet, internet medyasının genel görüntüsüne baktığımız zaman böyle gazeteleri tehdit edecek falan bir hali yok içerik açısından. Daha çok bizim gazetelerde çıkan şeyler kopyalayıp konu, konuyu konur durumda şu anda. E, hatta biraz da maalesef e, kaynak bile belirtil, belirtilmiyor bazen. Oysa internet haberciliğinin gelişmesi demek benim açımdan, benim için o haber sitelerinin kendine özel, e, kendine özgü, e, özgün üretimlerin olması lazım. Kendilerine has üretimlerin olabilmesi lazım. Bu da mutfak gerekli, ekip gerektirir filan. Bizimle ilgili kısmına şöyle geleyim. Ee, biz son dönemde, bunu e, gene biraz kendimizi övmüş gibi olacağım ama özür diliyorum. Son ve dört yıllık sürecin özellikle son üç yılında özel habere çok önem verdik. Hatta özel haber açısından kendi e, rekorumuzu kırdık diyebilirim. Hem habercilik açısından hem de yayın çizgisi açısından. Bundan önceki dönemlerde olmayan, verilemeyen haberleri veriyoruz biz şu anda kendi gazetemizde ve çok ciddi anlamda özel habercilik yapıyoruz. Bunların örnekleri çok var. İşte az önce bahsettiğim o internet medyasının sıkıntısı özel haberdir. E, bizim haberlerimizin çoğu, samimi söylüyorum, yüzün üzerinde internet sitesi tarafından kopyalanıyor bazen. E, bir tane haber. Oysa biz o kendi haberimizi sunmakta, sunmakta aciziz internet medyasında. Neden? Kendi e, o, o versiyonlarımızın çok şu anda e, çok aktif durumda olmamasından dolayı. Şu anda tam da bir e, dönüm noktasındayız bu anlamda. Web sitemiz yeniden elden geçiyor. Yeni bir birim oluşturuyoruz onunla ilgili. Şu ana kadar görevli iki arkadaş yürütüyordu. Şimdi e, profesyonel anlamda birim oluşturuyoruz. Ona bağlı, yani bu sadece web sitesi değil, bütün sosyal medyanın içinde olduğu bir birim olacak bu. Ona bağlı olarak şu anda e, iPhone aplikasyonumuz, gazetenin iPad aplikasyonu, aplikasyonu ve Android aplikasyonu şeyde onay bekliyor. E, Apple'a gönderildi, e, hazırlandı, Apple'a gönderildi. Bir de şey, e-Türkiye, yani e, orijinal sayfa, orijinal halde görebileceğimiz versiyonda tamamlandı. Gönderdik. E, sanıyorum birkaç güne kadar onaylanacak ve yayına başlayacağız. E, bu sembolik bir anlam var bizim için bunun. Neden? Önemini çoktan beri bildiğimiz ama şu ana kadar biraz az önce bahsettiğim kurumsal e, gerçeklerden dolayı bir türlü eğilemediğimiz e, bu konuya eğilmiş bulunuyoruz kurum olarak ve bu e, altyapısını tamamladık. Bundan sonra artık koyacağımız her tuğla dışarıdan e, hissedilebilecek, e, gözlemlenebilecek durumdayız. İyi oldu bunu sorunuz. Çok teşekkür ederim.